Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba kıymetli dostlarım, müzik severler ve bağlama severler. Videoma hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaşıyorsanız ismim Ali Kocaoğlu. 45 yıldır bağlama ve müzik eğitmenliği yapıyorum. Yüzlerce müzik öğretmeni, binlerce bağlama çalan, iyi derecede bağlama çalan eleman yetiştirdim. Şimdi de buradayım arkadaşlar. Eğer sizler de bir şeyler öğrenmek istiyorsanız, müziği, bağlamayı, halk müziğini tanımak istiyorsanız doğru adrestesiniz. Burada müzikle, halk müziğiyle ve bağlamayla ilgili her şeyi bulacaksınız arkadaşlar. Şimdi şu anda belki eksiklerimiz var çünkü bir video içerisine 10 dakika, 15 dakika içerisine bütün her şeyi sığdıramayız. Ama peyderpey takip ederseniz, daha önceki videolara ve daha sonrasındaki paylaşacağım videolara bakarsanız, eğer ne arzu ediyorsanız, ne eksik hissediyorsanız kendinizde bunları bulabileceksiniz. Ayrıca da yorumlarınızı arkadaşlar bekliyorum. Düşüncelerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi bekliyorum. Evet, şimdi bugünkü türkümüz şu yalan dünyaya geldim geleli. Baba Ozan Pir Sultan'ın güzel bir türküsü. Arkadaşlar, dört dörtlük Si bemol 2 usulümüz arkadaşlar. Si bemol 2, 5. perdeyi kullanıyoruz. Evet, hemen başlıyoruz. Şimdi bakın burada çoğaltma bağı var. Çizgiyle bir dörtlü iki sekizlik yap diye kısaltmış. Ona dikkat ediyorsunuz. Bak Es, si, do, re, re. Orada gördüğünüz bir dörtlük re ama re'de şöyle yan bir çizgi konulmuş. Bunu iki sekizlik yap diyor. Ondan sonra re, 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 mi, do. Bakın iki kümeyi birbirine bağlamış. Orada çoğaltma bağı var. Çoğaltma bağıyla birbirine bağlanmış notalar kesintisiz ve bir değermiş gibi okunur veya çalınır arkadaşlar. Bunları daha önce de diğer videolarımda parmak vurma, parmak çekme egzersizlerinde de uzun uzun anlattım arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Evet, ilk ölçümüz. Es, si, do, re, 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 mi, re, es. Bir sonrasındaki ölçü re, do, si, la, la, re, si, do, si, do, si, do, si, do, re, si. Bir daha çalıyorum.
Evet, bir alttaki porte üçüncü ölçümüz. Do, si, si, la, la, do, si, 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 do, la. Bir sonrasındaki ölçümüz birinci dolabın olduğu ölçü. Si, si, la, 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 la. Si, si, la, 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 la. Evet, bir alttaki portaya iniyoruz arkadaşlar. Beşinci ölçümüz ikinci dolabın olduğu ölçü, burada tekrar var. Birincide birinci, ikincide ikinci dolabı çalıyoruz tekrar yaparken. Evet, ikinci dolabı çalıyorum. Si, si, la, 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 do, re. Bir daha çalıyorum. Evet, ondan sonra arkadaşlar altıncı ölçümüz devamı şam bölümü. Mi, do, re, mi, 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 re. Bakın burada küçük notalar konulmuş. Bunlar üst basamak notaları. Parmaklarımızı şöyle şöyle vuruyoruz ya arkadaşlar. Onları ifade ediyor. Yani bazı bağlamacı arkadaşlar işte süsleme diyorlar veya halk arasında süsleme deniliyor ya. Süsleme filan değil onun adı ama işte üst basamak notaları. Bunlar ufak ufak parmağımızla konulduğu notaya vuruyoruz. Şu. Mi de bitecek arkadaşlar. Evet, ondan sonrasındaki yedinci ölçümüz bir alttaki portada. Mi, re, re, do, do, si, si, la, mi, re, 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 mi, re. Sekizinci ölçümüz re, do, si, la, la, re, si, do, si, do, si, do, si, do, re, si. Bir daha çalıyorum. Evet, bir alttaki bu sayfanın son portesi, dokuzuncu ölçü. Do, si, la, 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 do, si, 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 do, la. Bir daha. Bir daha dinleyin.
Evet. 10. ölçü arkadaşlar. Bu sayfanın son ölçüsü. Si, si, la, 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 si, do. Bir daha. Si, si, la, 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 si, do. Evet, hemen ikinci sayfamıza geçelim. Re, si, do, re, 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 mi, re. Bakın saz bölümü es yerine re ile başlıyor. Aynısı arkadaşlar birinci ölçünün. Devamındaki ölçümüz ikinci sayfanın ikinci ölçüsü. Re, do, si, la, la, re, si, do, si, do, si, do, si, do, re, si. Bir daha çalıyorum. Evet arkadaşlar, bir alttaki portaya iniyoruz. Do, si, si, la, la, do, si, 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 do, la. Evet. Burada da arkadaşlar devamındaki ölçüde gene bir dolap var. Dolabın olduğu birinci dolabı çalıyorum. Si, si, la, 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 si, do. Evet, son porte arkadaşlar. İkinci dolabın olduğu ölçüyü çalıyorum. Si, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar. Şimdi türkü bakın burada bitiyor. Ama sonrasında bir ölçü daha var. Bu ne? Şimdi arkadaşlar türküyü bakın biz bunun bir defa işte bir saz bölümünü bir de ses sanatçısının söylediği o dört dörtlük şiirin bir kıtasını yazıyoruz. Bütün türküler de öyledir. Yoksa çok uzun olur. Yani bir sayfalık türkü işte 5-6 sayfa, 7 sayfa, 8 sayfa olur. Neden öyle yapmıyoruz? Çünkü ezgi aynı. Sadece sözler değişiyor. Şimdi Türküyü en son biterken o ikinci dolaptan sonrasındaki son ölçümüzü çalarak bitirin diyor. Yani ikinci dolabın olduğu ölçüyü çalarak da bitiririz. Ne fark ediyor bakın. Si, si, la, la, la. Ve ses uzuyor. Yani sondaki la, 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 la yapmıyoruz da la'ya bir tezene vuruyoruz. Tını uzayıp iki dörtlük sırayı tamamlıyor zaten arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Şimdi ben bunun baştan sona yavaş bir şekilde arkadaşlar şimdi bakın eğitim yaparken bu eğitim çalışma sırasında arkadaşlar mümkün olduğu kadar yavaş ve sade çalmak gerekiyor ki öğrenci daha iyi anlasın, daha iyi kavrasın. Bu benim nasıl bağlama çaldığımı göstermiyor. Eğer benim nasıl bağlama çaldığımı görmek istiyorsanız dinlemelik türkülerim var kanalımda. Onlara inin ve bir bakın, onları dinleyin. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı mümkünse unutmuyorsunuz. Bu bizim için çok önemli. İyi günler, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.